Ayrılıkçı Kosova'daki Sırplar ve NATO'nun sözde barış gücü KFOR arasında şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Bir süredir gergin olan sınır hattından silah sesleri yükseliyor. Sırp nüfusun yaşadığı Zveçan, Zubin Potok ve Leposavic'te 3 gündür gerginlik hakim. Plaka dayatmasıyla başlayan tartışmalar 23 Nisan'da yerel seçimlerle alevlendi. Kosovalı Sırplar seçimleri boykot etti. 45.095 seçmenden sadece 1567'si sandığa gitti. Seçimi Arnavut siyasi partileri kazandı. Boykot ederek seçime katılmayan Kosovalı Sırplar sonuçları tanımadı. Arnavut belediye başkanlarının görevlendirmelerine karşı çıktı. Belediye binaları önünde eylemler başladı. Kosova yönetimi ise eylemleri durdurmak için NATO'dan destek istedi. Kosova polisi sözde barış gücü KFOR'la belediye binalarını tel örgülerle çevirdi. Tel örgülere tepki gösteren Sırplara göz yaşartıcı gazla müdahale edildi. KFOR'un çatışmayı körüklemesiyle silah sesleri yükseldi. Bölgeden gelen bilgilere göre 3'ü ağır 25 KFOR askeri yaralandı.
Vojske Srbije, gospodin Milan Mojsilović.
Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vucic yaşananlara ilişkin
Predsedniče, izvolite.
Koliko smo mesecima govorili da Aljbin Kurti ima samo jednu želju da izazove sukobe, da dovede do krvoprolića ceo region.
basın toplantısı düzenledi. Vucic bölgede kaos planlarının devreye sokulduğuna dikkat çekti. Kosova yönetimine tepki gösterdi.
Son 3 gündür yaşanan gelişmelerin aslında Kurti tarafından Sırplar ve NATO arasında çatışma çıkarmak amacıyla organize edildiğini kör ve siyasi anlamda eğitimsiz olanlar bile anlayabilir.
Malo ko je želeo da čuje istinu i malo ko je hteo da razume šta je suština svega što se na Kosovu i Metohiji događa. Upravo večeras
Yaşananların tek sorumlusu olan Kurti, bölgeyi kan gölüne çevirmeye çalışıyor.
rasporedili smo.
Sırp lider sınır hattına konuşlandırılan orduyu ziyaret edeceğini vurguladı. Kosovalı Sırpları da uyardı.
Pozivam Srbe na Kosovu i Metohiji, znam kako se osjećaju i koliko im je teško,
Korktuğumuz için değil, Kurti'nin en büyük isteğini yerine getirmemek için. Protestolarını sakin bir şekilde yapsınlar. Arnavut işgalcileri oturdukları yerden sükunetle karşı çıkmaları durumunda kimse onları alt edemez.
da ne ulaze u sukob sa NATO-om, ne zato što sam ja uplašen, ne zato što je bilo ko od nas uplašen, nemamo.